Şimdi neler oluyor, neler bitiyor konuşacağız. TRT editörü Mehmet Kancı bizimle birlikte. Mehmet Kancı, şimdi dün itibariyle o Rus askeri konvoyunun Kiev'e doğru ilerleyişini gördük. Kilometrelerden söz ediliyor. 70 kilometreden söz ediliyordu. Hemen arkasında da akşam saatlerinde Kiev sokaklarında az önce Muratcan'ın da gösterdiği üzere barikatlar kurulduğunu gördük. Neler oluyor Kiev'de, neler yaşanıyor? Sokak savaşına mı hazırlanıyor Kiev?
Şimdi tabii Rusya'nın öngördüğü takvimin çok gerisinde olduğunu söylemek lazım. Yani onların planlamasına göre Rus ordusu 72 saatte Ukrayna'yı kontrol altına almanın ötesinde Zelenski'yi koltuğundan edip yeni bir yönetim kuracaktı Ukrayna'da. Onların planlaması buydu. Ancak takvimlerinin çok gerisinde kaldılar. Gerisinde kaldıkları gibi Ukrayna'yı barışa zorlayacak olan Harkov ve Mariupol'u kentlerinde henüz ele geçirebilmiş değiller. Azak Denizi kıyısındaki liman kenti Mariupol kuşatma altında. Kentte elektrik ve enerji ısıtma sistemleri devre dışı kalmış durumda. Oranın çok fazla dayanamayacağı düşünülüyor. Harkov kenti ise Luhansk bölgesine daha yakın, Donetsk bölgesine daha yakın olan Harkov kentinde ise son saatlerde bir hastanenin de hedef alındığı, daha önce de Özgürlük Meydanı daha önceki saatlerde hedef alınmıştı. Evet. Sivil yerleşim yerlerine yönelik olarak Rus ordusunun yoğun bir ateşi var. Orada da bir savaş suçu işlendiğine dair Ukrayna tarafının suçlamaları gündeme geliyor. Şimdi tabii ki bu askeri takvimin geride kalmış olması, yapılan ilk müzakerelerde Ukrayna'nın hiçbir şekilde taviz vermemiş olması nedeniyle görünen o ki Rus ordusu başkent Kiev üzerinde daha büyük bir askeri baskıya hazırlanıyor. Şimdi bugünün ilk saatlerinde de Rus ordusundan bir açıklama yapıldı ve Kiev'deki sivillerden Ukrayna İstihbarat Binası ve propagandadan sorumlu 72. birim adı verilen birimin binasından uzak durmaları istendi. Çünkü iddia o ki bu akşam saatlerinde hava karardıktan sonra Rus ordusunun bu iki binayı hassas güdümlü silahlarla vurması planlanıyor, vurması bekleniyor.
Evet.
Tabii Rusya'nın elindeki silahlar ne kadar hassas güdümlü, ne kadar etkili silahlar, bu da tartışılır bir konu.
Neden tartışılır bir konu?
Çünkü harekatın ilk 4 gününde yaptıkları bombardımanlar, uydu görüntüleri analiz edildiği zaman batılı uzmanlar şunu söylüyorlar. Rusya'nın elindeki füzeler çok da hassas güdüm kabiliyetine sahip değiller.
İçeride.
Görünen o. Çünkü Ukrayna hava sahasında tam üstünlüğü sağlayamamaları veya elektronik harpte veya Ukrayna ordusunun iletişimini, komuta kontrolünü tam olarak devre dışı bırakamamalarının altında bu silahlarının yetersizliğinin yattığını söylüyorlar. Ki bugüne kadar Perşembe gününden bu yana 113 adet karadan, savaş gemilerinden ya da denizaltılardan fırlatılan füze söz konusu Ukrayna topraklarına. Hatta dün gece saatlerinde de yine Kiev'in kuzeyinde Bir noktaya İskender tipi orta menzilli balistik füzeyle hedef alındı. O füzenin de niye oraya düştüğünü mesela bilemiyoruz. Yani niye orası hedef alındı? Bir askeri tesis olduğu söyleniyor ama bir radar tesisi. Acaba gerçekten bu radar tesisi vurulabildi mi? Başka bir tartışma konusu. Şimdi haritaya dönecek olursak haritada gelişmeler ne yönde? İşte senin de ifade ettiğin gibi Kiev'e yaklaşan 65 kilometrelik bir Rus askeri konvoyundan bahsediliyor. İlk çatışmalar sol üstte, yani kuzeybatı istikametindeki Hostomel'de görülmüştü. Buradaki bir havaalanını ele geçirmek için Rus ordusu hava uçar birlik harekatı yapmıştı. Ancak bu uçar birlik harekatında, yani helikopterlerle yapılan indirmelerin etkisiz kaldığı, indirilen Rus askerlerinin büyük bir bölümünün öldürüldüğü yönünde bilgiler gelmişti. Daha sonra hem Rus topçusu hem de hava indirme birlikleri Kiev'in güneybatı ve güneydoğu istikametlerine doğru hareketlendiler. Yani Kiev'i kontrol altına almak için, çevrelemek için, kuşatma altına almak için yoğun bir çabası var Rus ordusunun, ancak şu ana kadar tam anlamıyla bir sonuca ulaşabilmiş değiller. Tabii bugünkü önemli gelişmelerden bir tanesi Kiev'deki savaşın nasıl gideceğiyle ilgili Murat Can biraz önce anlattı. Dinyeper Nehri üzerindeki köprüler kapatıldı ya da kaldırılmış vaziyette.
Buraya girmek de zor, çıkmak da zor dedi.
Evet. Yani tam anlamıyla bir şehir savaşına hazırlanıyor Ukrayna ordusu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Tümgeneral Mikola Zirnov'u kentin savunmasından sorumlu kişi olarak atadı. Yine vali görevine devam edecek ama ayrı bir askeri düzenlemeye, askeri düzene geçiyor Kiev kenti.
Evet.
Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'nda bu şehir savaşının bir benzeri Stalingrad'da görülmüştü. Daha sonra 1990'larda Grozny, Çeçenistan'ın başkentine Rus ordusu şehir savaşı, sokak savaşıyla ele geçiremeyeceğini görünce ağır bir bombardımanla yerle bir etmişti. Grozny'nin yerinden yerler esiyordu savaş bittiği zaman. Keza yine Suriye topraklarında muhaliflerin kontrolündeki bölgelerin Rusya tarafından hem karadan hem havadan, hatta Hazar Denizi'ndeki gemiler vasıtasıyla güdümlü füzelerle yoğun bir şekilde bombalandığını, neredeyse kentlerde sağlam bina bırakılmayacak hale geldikten sonra muhaliflerin teslim olmak zorunda kaldıklarına şahitlik etmiştik.
Evet, tanıklık ettik hep birlikte.
Dolayısıyla şimdi tabii ki Avrupa Birliği'nin bu denli tepkisi varken, uluslararası toplumun bu kadar tepkisi varken Suriye'de ya da Grozny'de yaptıklarını, öyle bir bombardımanı Kiev'e uygulayabilir mi? Ki bu muhakkak Rus kamuoyunda dahi tepkiye yol açacak bir bombardıman olur.
Tam o noktada sivillerin hedef alınması söz konusu olur ki bu dediğin gibi az önce altını çizdiğin üzere bir savaş suçu.
Evet.
Sivilleri hedef alarak bir farklı bir yöntem mi kullanmaya çalışıyor ki bunu bile bile, savaş suçu olduğunu bile bile bunu neden yapsın Putin?
Yani şimdi tabii ki 2014'teki gibi bir Ukrayna bekliyordu Rusya liderliği. Yani Rus ordusu ortaya çıktığında bulundukları üsleri terk edecek, şehirleri terk edecek bir halk, hatta kaçacak siyasetçiler bekliyorlardı. Fakat olaylar bu şekilde gelişmedi. Ukrayna halkı ısrarlı bir biçimde kadın erkek bulundukları yerleri terk etmiyorlar. Oralardaki mevcudiyetlerini koruyorlar. Dolayısıyla bu hem Rus ordusunun ele geçirdiği kentleri kontrol etmesini zorlaştırıyor, hem de bu kent, Kiev kenti yaklaşık 3 milyon nüfuslu bir kent. Rusya burayı ele geçirirse buradaki sivillerin bakımından da sorumlu olacak. Açıkçası bunu da eminim kendi ordularına lojistik yetiştirmekte, yani akaryakıt ve gıda yetiştirmekte zorluk çektikleri yönünde bilgiler var. Belarus üzerinde bir lojistik akış sorunu olduğu belirtiliyor.
Evet.
Şimdi 3 milyon nüfuslu bir kenti ele geçirdiniz diyelim. Bu kenti nasıl idare edeceksiniz? Nasıl çekip çevireceksiniz? Başka bir soru tabii ki. Varsayalım ki Rus ordusu Kiev'i ele geçirdi. Bu Ukrayna'nın teslim olması, Zelenski'nin diz çökmesi anlamına mı gelecek? Büyük ihtimalle bunu yapmayacaklardır. Batı'daki Lviv kentine çekilerek Ukrayna yönetimi muhtemelen savaşı devam ettirecektir. Yani Kiev'in ele geçirilmesi de bir çözüm olmayacaktır. Ama tabii ki yarın yapılması beklenen ikinci tur müzakereler öncesinde böyle bir baskı uygulamak belki de Rusya tarafından masada bir takım kazanımların geleceği düşüncesini doğurmuş olabilir.
Şimdi Rusya Savunma Bakanlığı'nın bir açıklaması oldu. Geçtiğimiz saat diliminde de diğer konuğumuzda da değerlendirdik. Kiev'de Ukrayna istihbaratına ait enformasyonla ilgili bir merkezi yüksek hassasiyetli silahlarla vuracağını duyurdu. İşte o duyurunun ardından da bir televizyon vericisinin vurulduğuna dair görüntü geldi. O görüntüyü şimdi ekranlara taşıyalım. Rusya bilgilerin yayılmasını engellemeye de çalışıyor bir yandan. Çünkü dünya tepkili, dünya sivillerin hedef alındığını da görmeye başladı. Biz hastanelere girdik, arkadaşlarımız aracılığıyla o görüntüleri aktardık. Birçok basın ve basın ajansına, haber ajansına o görüntüler yansıdı. O yansıyan görüntüleri de yine aktardık. Çocukların hedef alındığını gördük. Belki dediğin gibi bilinçli bir hedef değildi. O füzelerin hassasiyetlerini yitirmesiyle meydana gelen bir patlamalardı ve onun sonucunda oldu. Ama bunlar hep tabii ki sonrasında araştırmalarla ortaya çıkacak. İşte sevgili seyirciler, Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklaması sonrası Kiev'de Ukrayna istihbaratına ait bir merkezin, bir televizyon vericisinin vurulduğuna dair görüntüler de işte böyle ekranlara yansıdı. Şimdi enformasyonla ilgili de elbette zaman zaman eleştiriler var karşılıklı. Rusya Ukrayna'yı suçluyor, Ukrayna Rusya'yı suçluyor, doğru bilginin yayılmadığını belirtiyor. Bu hamlesiyle Rusya ne yapmaya çalıştı?
Şimdi tabii bu mücadelenin büyük bir kısmını da psikolojik harp, siber saldırılar ve elektronik muharebe kısımları oluşturuyor.
Rusya tabii ki bu Ukrayna'dan akan yoğun enformasyonun bir şekilde durdurulması gayreti içerisinde. Çünkü sosyal medyada dahi bugün bakıyoruz işte Kiev yakınlarında iki helikopterin güdümlü füzelerle düşürüldüğü an Rus helikopterlerinin bütün dünya tarafından izlendi.
Aslında artık cep telefonları varken sonuçta sadece televizyonlardan yayınlanması bir şey ifade etmiyor.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Yani interneti kontrol altına alamayan bir ülkenin artık bu propaganda savaşında mücadelede çok geri kalacağı muhakkak. Nitekim Avrupa Birliği Rus internet medyasını büyük ölçüde yasaklamış vaziyette. Hatta belli başlı Rus medya organlarını YouTube Avrupa'ya yayınlarını da engellemiş vaziyette.
Evet.
Dolayısıyla sizin böyle bir ortamda bir televizyon antenini vurmanızın aslında çok da anlamı yok. Ama şunu da söylemek lazım. Elon Musk'ın mesela Starlink alçak irtifa uydu ağı kurma yönünde Ukrayna'ya yardım için mesela çok ilginç gelişmelerden biri. Genellikle internet dediğimiz şey de Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi savunma sistemi için tasarladığı bir sistemde bilgisayarların birbiriyle haberleşmesini öngören.
Evet.
İlk önce Amerikan ordusu bunu kullandı. Daha sonra Soğuk Savaş bitince bunu sivillere de açalım dediler. Yani genellikle askeri teknolojiler daha sonra sivillerin kullanımına açılır. Bu sefer değişik bir şey olacak. Elon Musk'ın siviller için geliştirdiği bir internet sisteminin savaş ortamında denemesi yapılacak.
Peki nasıl bir üstünlük sağlar bu Ukrayna'ya?
Şimdi en önemli Körfez Savaşı'nı hatırlayalım. Körfez Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ordusunu felç etmek için uyguladığı yoğun bombardımanın en önemli hedefi komuta kontrol sistemini, haberleştirme sistemini yok etmekti Irak ordusunun. Keza bunun bir benzerini yine Kosova Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Sırbistan'a karşı uyguladığını gördük. Yani komuta kontrol sistemine enformasyonun akışını engellediğiniz zaman ve kendi enformasyon kanallarınızdan işte Harkov'daki mesela direnen Rus askerlerine Zelenski adına sahte mesajlar göndermeyi başardığınız anda savaşın gidişatını tersine çevirirsiniz ve direnişi zayıflatırsınız. Şu anda yapılan, Rusya'nın aslında yapmaya çalıştığı şey o. Ancak Elon Musk'ın yaptığı gibi alçak irtifa uyduları yoluyla bir internet sistemiyle bu enformasyon savaşına katılırsanız dediğin gibi akıllı telefonların faaliyetlerini hiçbir zaman durduramazsınız. Ve mesela Kiev'de sürekli olarak Rusya'nın özel kuvvetlerinin kente sızdırdığı, hatta işgalden önce kente sızdırdığı özel kuvvetler ele geçiriliyor, yakalanıyor Ukrayna güvenlik güçleri tarafından. Peki bu nasıl yapılıyor? Bu kolay bir iş değil. Muhakkak surette Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Ukrayna'ya sağladığı elektronik istihbarat yardımıyla bu yapılabilir ancak.
Evet.
Dolayısıyla Rus özel kuvvetlerinin Kiev merkezindeki faaliyetleri neredeyse sıfıra indirildi. Bu enformasyon, elektronik muharebe, elektronik haberleşmenin alanında verilen mücadele esnasında.
Aslında sadece konvansiyonel silahlarla yürümüyor artık savaşlar, hibrit savaşlarda artık belirleyici rol oynayabiliyor.
Evet. Ki bunun doktrinini yazan şu anda Rusya Genelkurmay Başkanı Gerasimov Kırım'ın ilhakı sırasında bu imkanları çok iyi kullanmışlardı. Dünya ne olduğunu anlamadan Kırım'ı ilhak edip Donbas'ın %33'ünü de ele geçirebilmişlerdi. Şimdi aynı silah kendilerine dönmüş vaziyette.
Evet, şimdi biraz da şu Avrupa Birliği üyeliği ile ilgili konuşalım. Çünkü dün Zelenski Avrupa Birliği'ne üye olmak için başvurusunu yaptı ülkesinin. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi var önümüzdeki günlerde 24-25 Mart'ta ve savunma ve güvenlik konulu bir zirve olacak o zirve öncelikle elbette. Şimdi savunma ve güvenliği konuştukları bir dönemde görüyoruz ki Ukrayna'ya Rusya'nın saldırıları var. Üyelik aslında öyle bugünden yarına hemen olabilecek bir şey değil. Çünkü biz Türkiye olarak yıllardır üye olmayı bekliyoruz. Eğer liderler hemen hadi yarın Ukrayna'yı üye olarak alalım diyebilirler mi? Böyle bir gelişme yaşanabilir mi? Bu gelişme yaşanırsa ne olur?
Şimdi Zelenski bugün Avrupa Konseyi'ne de hitap etti ve orada büyük bir destek aldı. Ayakta alkışladılar. Hoş, bir hafta önce Münih Güvenlik Konferansı'nda da ayakta alkışlamışlardı ama Rusya'ya gereken yaptırımları, önleyici yaptırımları, caydırıcı yaptırımları devreye sokmamışlardı.
Evet.
Şimdi bu iş bugünden yarına olabilir mi? Açıkçası Canan, hiç akla gelmedik gelişmelerin yaşandığı ve kararların alındığı bir süreç yaşıyoruz son bir hafta içerisinde. Bundan bir hafta önce Avrupa Birliği Ukrayna'ya silah yardımı yapacak, istihbarat yardımı yapacak ki birlik üyesi olmayan bir ülkeye dense kimse buna ihtimal vermezdi. Demek ki ihtimal dahilinde olmayan bir takım işler gerçekleşebiliyor. Senin biraz önce ifade ettiğin gibi Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock da dün yaptığı açıklamada Ukrayna'nın üyeliği bugünden yarına olacak bir iş değil, bu aylar sürecek bir süreç dedi. Ama peki Kiev düşer ve mesela Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Lviv'e çekilerek mücadeleyi sürdürmeye karar verirse, böyle bir manzara karşısındaki aslında hem NATO hem Avrupa Birliği daha omurgalı politikalar yürütmeye zorlandı Ukrayna kriziyle beraber. Senin de söylediğin gibi kendi ordusunu kurmaya çalışan ancak bugüne kadar bunda defalarca başarısız olan Avrupa Birliği bir anda silkinip acaba Mart ayı sonundaki bu liderler zirvesinde biz Ukrayna'yı üyeliğe alıyoruz diyebilirler mi? Diyebilirler. Bugünkü gelişmeler tabii ki mesela biraz sonra istersen Almanya'nın durumunu konuşuruz.
Her türlü sürprize açık bir süreçten geçiyor. Evet, o önemli.
En çok ayak sürüyen ülkelerden biri Almanya. Neredeyse bugün yaptırımlarda bayrakla en önde giden ülke haline geldi.
Başı çekiyor. Miğfer'den silah yardımına geçti.
Tabii.
Hatta silah yardımını daha da ileri boyuta getirdi.
Daha başka ayrıntılar da var tabii.
İşte o ayrıntıları senden dinleyelim.
Evet, biraz sonra onlara gireriz. Yani dediğim gibi Mart ayındaki zirveden sonra belki Avrupa Birliği şu kararı alacak. Hadi bir silahlı güç oluşturalım ve Ukrayna'nın batısında özgür bir Ukrayna'yı savunmak üzere buraya asker sokalım da diyebilirler. Ve öyle bir şey olursa Alman tanklarını en önde görürüz. Hiç şüphemiz olmasın. Almanya savunma harcamalarını arttırmaya karar verdi ve bugün Alman savaş uçakları Polonya hava sahasında devriye görevi yapmaya başladılar. Daha ilginç gelişmeler de var. Mesela eski Almanya Başbakanı Gerhard Schröder çok yoğun eleştirilere hedef oluyordu. Rus enerji şirketlerinin yönetiminde yer aldığı için Gazprom ve Rosneft şirketlerinin bugün gelen bir haber. Schröder'in kişisel ofisinde çalışan tüm kadro Schröder'e tepki olarak istifa etmiş. Münih Filarmoni Orkestrası'nın şefi, Rus şefi ki Putin'in yine destekçilerinden biri olarak tanınıyordu.
Evet.
Putin'i kınamadığı, Rusya'yı kınamadığı için bu işgal hareketi nedeniyle görevden alındı. Dolayısıyla Almanya'da muazzam bir dönüş.
Dönüş, U dönüşü var.
Evet, yani geriden gelerek herkesi geçme yönünde ilerliyor.
Şimdi o U dönüşünü tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Bir Kiev'den gelen görüntüler üzerine yine seyircilerimizle bilgileri paylaşalım. Kiev'de siren seslerinin duyulduğunu az önce ekranlarınıza getirmiştik. Sık sık da siren sesleri yankılanıyor kent genelinde sevgili seyirciler. İşte o anlarda tren garındaki panik anları da kameralara böyle yansıdı. Ekranlarınıza geliyor yine Kiev'deki panik anları. Bir kez daha tekrar etmekte fayda var elbette. Dakikalar önce Kiev'deki bağlantımızda Murat Can Öztürk'le tam da bağlantı sırasında sirenler yankılandı. Askerlerin bir kısmının sığınaklara gittiğini söyledi. Vatandaşlar da aynı şekilde Ukraynalılar sığınaklara akın ediyorlar. Siren seslerinin duyulmasıyla birlikte o siren seslerinin yankılandığı anlarda sevgili seyirciler tren garındaki panik anları işte kameralara böyle yansıdı. Biz de ekranlarınıza taşıdık.
Tabii Canan, bu görüntüler şeyi de düşündürmüyor değil. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsın Belarus kitlesel göçü NATO üyesi ülkeler üzerinde bir baskı aracı olarak kullanmaya kalkmıştı.
Evet.
Hatta Rusya buna aracılık etmişti. Orta Doğu'dan getirdiği düzensiz göçmenleri, uçaklarla taşıdığı düzensiz göçmenleri Belarus'a getirmiş. Belarus'ta hatta Belarus ordusu bu göçmenlere yardım ederek sınırdan Polonya'ya ve Baltık ülkelerine geçmelerine aracılık etmişlerdi.
Doğru.
Daha sonra Almanya'nın devreye girmesiyle, baskısıyla Belarus bu politikasından vazgeçti. Şimdi muhtemelen tabii ki Ukrayna'dan başlayacak bir göç, belki 6-7 milyon kişilik bir göçün Avrupa'ya yönelmesi, Almanya ve Polonya'ya yönelmesi de Rusya tarafından bir kitlesel göçün silah olarak kullanılması vakası olarak belki değerlendirilebilir. Geçmişte Soğuk Savaş döneminde özellikle Demokratik Almanya bu silaha zaman zaman başvurmuştu Batı Almanya üzerinde baskı yaratmak için.
Şimdi bir 6 günde neler oldu? Gel birlikte bakalım, seyircilerimize de aktaralım. Sevgili seyirciler, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının 6. gününde Ukrayna'nın ikinci büyük şehri Harkiv'de de belediye binası füzelerle vuruldu. Saldırıda en az 10 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi yaralandı. Ukraynalı yetkililer Sumi bölgesinde bir askeri üsse düzenlenen saldırıda da 70 Ukrayna askerinin öldüğünü duyurdu.
Ukrayna'nın birçok kenti Rusya'nın saldırısı altında. Rus ordusu Harkiv'de belediye binasını füzelerle vurdu. Saldırıda 10 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi yaralandı. Binada büyük hasar oluştu. Saldırıya Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Rusya'ya yönelik tam izolasyon çağrısı yaptı.
І те, що прибула до Володіння Білорусі, як стверджують російські ЗМІ, російська делегація з пропозицією вести мирні перемовини.
Ukrayna Devlet Başkanlığı Danışmanı Oleksiy Arestovich, Rus güçlerinin Kiev ve Harkiv'i kuşatmaya çalıştığını belirtti. Ukrayna güçlerinin gece boyunca 5 Rus askeri uçağını düşürdüğünü söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı, Kiev'de Ukrayna istihbaratına ait merkezi yüksek hassasiyetli silahlarla vuracağını duyurdu. Rusya'ya yönelik enformasyon saldırısının önüne geçirmeye çalışıyor açıklaması yaptı.
Группировка войск Луганской Народной Республики при огневой поддержке российских вооруженных сил провела успешные наступательные действия.
Sivillere bölgeden uzaklaşmaları çağrısında bulundu. Moskova, Ukrayna ordusunun Azak Denizi ile bağlantısının kesildiğini de bildirdi. Ülkenin güneyindeki Herson'da da çatışmalar yaşanıyor. Ukraynalı yetkililer Rus ordusunun şehrin girişinde kontrol noktaları oluşturduğunu duyurdu. Herson'da bazı binalar vuruldu, bir okulda hedefteydi. Rus güçleri Sumi'de bir askeri üsse saldırdı. 70 Ukrayna askeri öldü. Melitopol kentinde bir eve düşen füze böyle görüntülendi. Vasilkiv şehrinde saldırıya uğrayan 5 katlı binada yangın çıktı. Liman kenti Odessa'da halk olası Rus çıkarmasına karşı kum torbalarıyla sahile barikat kurdu. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus güçlerinin son 5 gündeki kayıplarına ilişkin açıklama yaptı. Buna göre 5710 Rus askeri Ukrayna güçleri tarafından öldürüldü. Rusya'ya ait 29 uçak, 29 helikopter, 198 tank, 846 zırhlı araç, 77 top ve 2 gemi imha edildi.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını konuşmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. TRT editörü Mehmet Kancı ile. Şimdi biz Almanya'yı konuşurken birçok gelişme de yaşanıyor. Almanya U dönüşü neden yaptı diye sormuştum. Kısaca onu alalım. Başka sorularım da var. Süremiz dahilinde onları sormak isterim.
Şimdi tabii Almanya yakın bir zamana kadar Rusya'yı yatıştırma politikası izliyordu ama gerek Doğu Avrupa ülkelerinin gerek İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl diyelim Ukrayna'ya giderek artan desteği karşısında ve Ukrayna ordusunun Almanya'nın beklentisinin üzerinde bir direniş göstermesiyle beraber Almanya rüzgarın yanlış tarafında olduğunu anladı. Ve şimdi olayların akışına yetişmeye, kaybettiği inisiyatifi yeniden ele alma gayreti içerisinde olduğu görünüyor.
Yeniden Avrupa'nın liderliğini oynayan bir Alman şansölyesi var diyebiliriz.
Evet, yalnızca siyasi veya ekonomik liderlik yok burada. Biraz önce belirttiğim gibi savunma harcamalarını arttırarak Almanya'yı askeri anlamda da belki Fransa bugüne kadar Avrupa Birliği'nin bir ordusu olması için çaba harcıyordu. Belki o konuda da liderliği Almanya üstlenecektir bundan sonra. Hatta yalnızca kendi savunma harcamalarını arttırmakla kalmıyor. Fransa ile yürüttüğü ortak savaş uçağı projesini de geliştirme yönünde, hızlandırma yönünde bir takım adımlar atacağını söyledi Almanya. Olaf Scholz'un da biz yayına girerken yaptığı bir açıklama vardı. Putin Ukrayna halkına karşı suç işliyor dedi.
Evet.
Yani bundan bir hafta önce, 10 gün önce bunları duymuyorduk Almanya'dan.
Neredeyse hiçbir şey duymadık hatta. Biz daha çok İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nden yükselen sesleri duyarak devam etmiştik.
Evet, evet.
Şimdi yaptırımlar karşısında boş durmayan bir Putin var, bir Rusya var. Zira nükleer kartını ortaya koydu. Açıklamalar da geldi. Şimdi Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri temkinli yaklaşıyor tabii ki Rusya'nın bu nükleer kartını sahaya sürmesine. Ama açıklamalara baktığımızda özellikle Şoygu'nun açıklaması var. Hemen söyleyelim bulabilirsem müsaadenle. Rusya'da nükleer silahların olmasını engellemek için tüm tedbirler alındı denilirken Lavrov'un açıklaması var, affedersin. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'dan nükleer silahlarını çekmesinin zamanı geldi. Batı eski Sovyet ülkelerinde askeri tesis inşa etmemeli. Ukrayna hala Sovyet nükleer teknolojisini elinde tutuyor. Bu tehdide yanıt vermeliyiz diyor. Ve Rusya Ukrayna'ya nükleer silahların olmasını engellemek için tüm tedbirleri aldı diyor Sergey Lavrov.
Şoygu, Sergey Lavrov, Şoygu.
Evet, şimdi aynı zamanda temkinli yaklaşılırken Putin'in bu kartı ortaya sürmesini anlama geliyor. Kullanırsa ne olur? Kullanır mı bu kartı?
Şimdi Şoygu'nun ve Lavrov'un açıklamalarına bakarsak neredeyse kendilerinin bir mağdur durumda olduğunu ifade ediyorlar. Hatta yani Ukrayna'nın neredeyse kendilerine saldırmak üzere olduğunu da duyabiliriz herhalde ilerleyen kısımlarda.
Ama Putin'in tabii kastettiği ne, nükleer güçlerini alarma geçirmekle kastettiğine tabii ki Ukrayna üzerinde bir silah tatbik etmek, kullanmak değil. Daha ziyade 1963'te Moskova'da Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Rusya, Sovyetler Birliği arasında imzalanan nükleer denemelere son verilmesi anlaşmasını yürürlükten kaldırmak.
Evet.
Peki bu ne anlama geliyor? Bu 1963 anlaşması hemen Küba füze krizinin ardından imzalanmış ve Kruşçev yönetimindeki Sovyetler Birliği ile Atlantik dünyası arasında bir yumuşama sürecine girilmişti. Ki ondan önce 1949'da Stalin yönetimindeki Sovyetler Birliği ilk nükleer silah denemesini yapmıştı ve dünya yaklaşık 49'dan 63'e kadar 14 yıllık bir dönemde nükleer savaş tehdidi korkusuyla yaşamıştı.
Evet.
Ve 63'te Moskova'da bu korkuya bir nebze olsun son verilmişti. Şimdi diyor ki Putin, ben yeniden bir nükleer güçlerimi alarma geçirdim ki NATO istihbarat kaynaklarının da beklentisi şu yönde: Rus ordusunun Atlantik Okyanusu ya da Kuzey Denizi'nde bir taktik nükleer silah deneyebileceğini söylüyorlar, bekliyorlar. 63 anlaşmasıyla hem atmosferde hem denizlerde hem de dış uzayda nükleer denemeler yasaklanmıştı. Şimdi dolayısıyla yeniden dünyayı 49-63 arasındaki bir nükleer savaş korkusuna götürmekle tehdit ediyor Rusya Devlet Başkanı Putin diyebiliriz.
Peki.
Bir de tabii eski Başbakan ve Devlet Başkanı Medvedev'in önemli bir açıklaması vardı bugün Fransa'dan gelen bir ekonomik savaş açıklamasına karşı, o da bence çok dikkat çekiciydi. Efendi dedi, dikkatli ol bayım dedi. Bu tür ekonomik savaşların sonu genellikle gerçek savaşlara dönüşür dedi. Yani Rusya karşı karşıya kaldığı ekonomik baskı nedeniyle giderek eli yükseltecek bir takım hamlelerde mutlaka bulunacaktır.
Peki, aslında konuşacak çok konu var, çok sorumuz var ama zamanımız dar ve sevgili seyirciler, şimdi teşekkür ederim sana Mehmet Kancı, TRT editörü Mehmet Kancı'yla son gelinen süreci değerlendirdik ve şimdi kısa bir araya gidiyoruz sevgili seyirciler. Saat başında devam edeceğiz gelişmeleri aktarmaya.